Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle meme coinler hakkında konuşmak istiyorum. Son zamanlarda Solana'daki meme coinler oldukça ama oldukça popüler. Peki biz meme coin yatırımı yapmalı mıyız? Yatırım yaparken meme coinlerde nelere dikkat etmeliyiz? Bugün sizlerle bunlardan bahsedeceğim. Ya da aslında hangi meme coinler böyle on x, yüz x, bin x yapabilir? Bunlardan bahsedeceğim çünkü bir süredir ben de bu meme coinlerle alsat yapıyorum ve bunları öğrenmeye çalışıyorum. Twitter'dan falan bayağı bir insanı takip ettim. Hani doğası çok farklı, mantıkları çok farklı. Bunlar hakkında da sizlere bilgi vermek istiyorum. Sesim biraz cızırtılı çıkabilir, sebebi biraz rahatsızlığım var. O yüzden elimden geldiğince size bu videoda meme coinlerin enine boyuna her şeyi anlatacağım. Öncelikle bu bir podcast yayınıdır. Yani arkada herhangi bir şey yayınlamayacağım bir fotoğraf. Gönül rahatlığıyla piyasalara bakmaya devam edebilirsiniz. Ayrıca size bir kampanyadan bahsetmek istiyorum. O K X borsasında bir kampanya var. Ve, e, kampanyanın linkini aşağıya paylaşacağım. Bu kampanyada, e, ben de kayıt oldum. Borsaya yeni üye olanlar. Aşağıda bir link paylaşacağım. Bu linke, e, tıklarsanız ve bu link üzerinden kayıt olar-, olursanız size bir gizemli kutu verecekler. Bu gizemli kutu içerisinde elli dolara kadar bir, e, ödül olacak. Ben arkadaşımla deneme amaçlı yaptım. Onu, ona beş dolar verdiler. Öyle elli dolar kaç kişiye çıkardı bilmiyorum ama bir beş dolarlık bir ödül verdiler. E tabi şöyle olur. Ailenizde başkaları da vardır. Kendinizi üye yaparsınız beş dolar. Birisinden on dolar alırsınız falan derken böyle yirmi otuz dolar para kazansınız. Sonra bu parayı çekebiliyorsunuz. Çünkü coin olarak, Ethereum falan olarak yatırıyorlar bu parayı. Bu parayı geri çekersiniz de ya da ne bileyim en kötüsünden kaldıraçlı piyasada yüz x'e falan yatırım yaparsınız. Böyle şeylerde kullanabilirsiniz. O parayı ya da geri çekersiniz. Ya bin lira, bin beş yüz lira, iki bin lira işte bir, e, ekstradan bir geliriniz olmuş olur. En kötü eğlencesine harcarsınız. Öyle bir, e, şeylerde de harcayabilirsiniz. O yüzden kampanya linkini ben aşağıya bırakıyorum. Açıklamalar ve yorum kısmına yazacağım. Oradan o linke tıklayarak da yapabilirsiniz. Yapmanızı tavsiye ederim. Şu yüzden tavsiye ederim. Yani borsanın para dağıttığı bir yer var. Bir imkan var. Çoğu borsa böyle kampanyaları yaparlar. Ben kendim denedim. Oluyor.
Ha tabii şöyle bir durum var. beş dolar da verebilir, elli dolar da verebilir. E, siz üç dört kişiyle ailenizle, annenizle, babanızla filan yaparsanız da gidip toplamda bile elli dolar alsanız elli dolar bugün bin altı yüz liraya yakın bir para yapıyor. bin altı yüz bin yedi yüz lira para. Yani havaya hiçbir şey yapmadan bin altı yüz bin yedi yüz lira para kazanmak da gayet iyi. Kampanyada şöyle oluyor. E, borsaya linke tıklayarak kayıt oluyorsunuz. Sonra kimlik doğrulaması yapıyorsunuz. Kimlik doğrulaması yaptıktan sonra yirmi dört saat içerisinde, benim arkadaşıma yirmi dört saat sonra geldi. O yüzden de yirmi dört saat sonrasında, e, böyle bir ödül kazanıyorsunuz. üç dört kişiye tanıdığınızı yaparsanız da gayet de güzel ödüller kazanabilirsiniz diye düşünüyorum. Aşağıda bırakı-, bırakacağım linki de yani sınırsız bir şekilde kullanabilirsiniz. Ayrıca böyle, e, borsa indirimlerine falan da başvurdum. Böyle ilk başta yine O K X'ten başvurdum. Onaylandı ama birkaç gün sonra falan açılacakmış. Öyle indirimli linklerde paylaşacağım. Borsalara kayıt olmak isteyen arkadaşlar için komisyon indirimli linkler. Komisyonlar biliyorsunuz çok can sıkıcı olabiliyor. Yani indi-, komisyon indirimleri de yüzde kırk, yüzde elliye varan indirimler olabiliyor. E, bir ayda çok trade yapıyorsanız yüz doların elli dolarını bile cebe alsanız size geri gelse gayet de güzel olur, olur yani. O yüzden bunlara da başlayacağım yakında. Kanalla ilgili yeni projelerim var, gelişmelerim var. Hepsi devam ediyor. Takipte kalın. Şimdi meme coinlere geri dönelim. Konuyu çok fazla uzatmadan. Şimdi meme coinler temelde şaka coin. Yani aslında topluluk haricinde bu bir ara N F T çılgınlığı vardı ya, şimdi hiçbir şekilde katiyen olmayan ama böyle bir ara insanların deli gibi alıp sattığı bir N F T çılgınlığı vardı. Meme coinlerde aslında bu N F T çılgınlığı gibi bir şey. Yani N F T'lerde biz ne diyorduk? İşte belirli bir topluluğu var. Bu topluluk için üye oluyorsunuz. Bu topluluğun size getirdikleri var filan. Meme coinlerde kısmen böyle diyebiliriz. Ancak meme coinler şu an ya sınırsızca basılıyor. Herkes kafasına koy-, göre coin basıyor ve talep çok yüksek olduğu için de her coin'e bir şekilde patlattırabiliyorlar. Aslında talep şöyle çok. İnsanlar, çoğu yatırımcı meme coin'lere yüklü miktarda para yatırmak istemiyorlar. Meme coin trade yapanlar, yani akıllı yatırımcı olup meme coin trade yapanlar temelde şöyle. Yani diyorlar ki mesela on bin dolarım var. Ya yüz dolarıyla yapayım. bin dolarım var, yüz dolarıyla yapayım. Kaybetsem de olur. Ben de öyle bir şeyle yaptım. Yani seksen dolarla bir trade yapmaya başladım. Hiç kaybetsem de ya hadi eğlencesine Bir yapalım diyerekten başladım. Ancak meme coin araştırırken bulmak çok zor. Özellikle Twitter fenomenlerine katiyen bakmamanızı öneririm. İlk başlarda piyasayı anlamak adına bakın. Ancak bir coin fenomenlere kadar düşüyorsa o coin'den yüksek kar yapmanız çok zor. Onu söyleyeyim. Yani kesinlikle o coin'lerden yüksek kar yapmanız çok zor. Yapabilirsiniz ama gerçekten çok zor. O yüzden genelde Twitter'dan sadece piyasayı anlamak ve öğrenmek için bakın coin'lere. Dex Screener diye bir e, site var. Birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten. O site üzerinden yine aşağıya linkini ben paylaşırım açıklamalar kısmına. O site üzerinden tüm coinlere bakabilirsiniz. Filtrelerden yeni çıkan coinlere, özellikle de o an trendde olan coinlere Solana'yı seçtiğiniz zaman Solana meme yapıyorsunuz. Oradan bakabilirsiniz. Phantom'dan bir cüzdan açmanız gerekiyor. Yine bunun da linkini aşağıda açıklamalarda paylaşırım. Oradan cüzdan attık, açtıktan sonra o cüzdana para göndermeniz gerekiyor. Ama Solana olarak göndermeniz gerekiyor. Herhangi bir borsadan olur, yani B T C Türk olur, Paribu olur, Binance olur. Hangi borsanız varsa onu e, direkt gönderebilirsiniz. Oradan sonra merkeziyetsiz borsalarda işte Jupiter gibi, Jupiter Swap gibi merkeziyetsiz borsalarda alım satım yapacaksınız. Bunların detaylarına çok girmeyeceğim. İsimlerini vereyim. Zaten bunları anlatan çok video var ortada. Bunları merkeziyetsiz borsaları falan nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız, hani dediğim gibi Dex Screener'a bakacaksınız. Ee, Jupiter Swap, Phantom Cüzdanı. Bu üçüyle ilgili bilgi sahibi olursanız gayet de güzel işler başarırsınız. Bunları YouTube'da zaten çok ararsınız. Videoyu da gereksiz uzatmayalım. Şimdi ayrıca şöyle bir durum var. Burada en önemli ihtiyacınız olan şey telefonunuzda da özellikle e, Twitter ve Telegram. Daha da önemlisi Telegram aslında. Twitter'da çoğu ben coin gördüm, yani yeni çıkıyor coin. on yirmi takipçisi anca oluyor, yüz takipçisi anca oluyor ama Telegram'dan bu işler daha rahat ilerliyor. Buradaki bizim bir coin'in çıkıp çıkmayacağını, e, rug pull olup olmayacağını, dolandırıcı olup olmayacağını en rahat şuradan anlarız. Eğer ki Telegram'da belirli bir komünitesi varsa, bir topluluğu varsa o coinler genelde rug pull falan olmuyorlar. Yani olsalar da biraz yükselme potansiyelleri olan coinler. Çünkü bazen ne oluyor? Ya Telegram sayfası yok, Twitter sayfası yok, web sitesi yok. Adam öyle açmış gidiyor. Kendi kendine belki pumplatıyor coin'i. Gayet çökebilir.
Ee, yani birilerinin üstüne coin'i satıp çıkmak istiyor. Ben böyle coin'ler çok gördüm. O yüzden bunlara bulaşmayın. Ayrıca şimdi baştan başlayalım. Bunları da detaylıca anlatacağım. Baştan başlayalım. Coin seçerken nelere dikkat edeceğiz? Ben şunu keşfettim. Coin'leri ilk başta bir heyecanla pumplıyorlar. Bazı coin'ler hemen böyle on beş dakika sonra öyle bir çakılıyor ki sıfırlanıyor. Bunlar zaten dolandırıcı. Bunlar bir alt olmayacak coin'ler. Bunlardan zaten uzak durun. Yani çok düştü diye almayalım. Ben almadım. Zaten alan hani sonraki grafiklerine de baktık, hiç iç açıcı değildi yani. Gayet de kötü grafikleri vardı. O yüzden bunlara pek bulaşmayalım. Bazı coinler var, ufak ufak çıkıyor sürekli. Bence bunlar sağlam olan coinler. Çünkü coinlerin çoğunda şu mantığı var. Giriyor coin ve çıkıyor çıkıyor, pumplıyor, uçuk bir zirveye gidiyor. Sonra herkes ondan çıkıyor, bir daha kimse yüzüne bakmıyor. Buradaki herkesin, bu piyasadaki herkesin amacı vur kaç. Yani girecek coinler on ikisini yapacak, çıkacak, başka coin'e geçecek. Çok alternatif var. Ve hepsini de hani halka arz gibi düşünün. Çıkıyor çıkıyor çıkıyor, sonra yeni bir halka arz geliyor, hemen oradan satıyor, başkasına giriyor. O mantıkta. Buradan hemen alacak, çıkacak, satacak, başka coin'e geçecek. O yüzden yani burada uzun vadeli gibi düşünmenin bir amacı yok. Sen çıktın aldın, e, düştü biraz alayım, düşer, sıfırlanır. yüzde doksan dokuzu sıfırlanacak. Bu, bunlar altcoin'ler gibi değil, gerçekten sıfırlanacak. Çünkü bir amacı yok. Çoğu altcoin'in bir amacı var, en azından sunduğu teknoloji var. Bunların o da yok. O yüzden ilk başta ya sağlam çıkan ya hala pump yapma potansiyeli olan coin'lere bakacağız. Onun haricinde bir milyon dolar değerin üzerindeki coin'lere bulaşmadım ben. Hatta bulaştım. Yani ilk başta Twitter'dan ben bunları gördüm. Dedim e, fenomenler var böyle. Güzel takipçileri de var. Bir bakayım şu coin şu coin. Aa, grafikleri iyi. Baktım Telegram falan sayfaları iyi. Toplulukları iyi. Baya yani Telegram'da altı bin yedi bin üyesi var. Aktif konuşuluyor. Şunu yapalım bunu yapalım. Projeler var. Listelemeler var. Ya dedim iyi alayım. Ama sürekli düşüş. Ki en düşük yerlerinden aldım. Ona rağmen düşüş. Ve çok da yükselmiyor. Ya bir milyon dolar olan bir coin'in maksimum çıkabileceği yer on milyon dolar. Ama ne kadar on milyon dolara çıkar bu hiç belli değil. Ve çok zor bir şey. O yüzden ben maksimum yüz bin dolara kadar olan coin'lere, meme coin'lere yatırım yapmayı daha heyecanlı buldum. Daha güzel buldum. Hedef bir milyon dolar olarak belirlenebilir. Ama ben karımı nerede kazandım diye soracak olursanız beş bin dolar ile yirmi beş bin dolar arasındaki market cap'i olan projelerde çok ciddi karlar sağladım. Çünkü bu projelerde şöyle bir durum var. Bu projeleri hareket ettirmek çok kolay.
Ya düşün, adamın proje değeri beş bin dolar, on bin dolar. Ben bir tane coin buldum. Adını vermeyeyim şimdi. Yani kimseyi zan altında bırakmak istemem. Ama tesadüfen buldum. Yani D E X Screener'da tesadüfen buldum. Coin'e girdim, web sitesi var. İşte Trump'la ilgili bir coin. Ondan sonra web siteden sonra Twitter'ı var ama Twitter'da on iki takipçi falan var. Telegram'ı da var. Telegram'da insanlar konuşuyor ama böyle yüz yirmi üyesi falan var. Öyle düşük yani. Piyasa değeri de on bin mi on iki bin dolar mı ne? Ondan sonra insanlar konuşuyorlar böyle. Ama en çok da şeyler konuşuyor. Böyle projeyi yapan ve, e, projeyi geliştirmek isteyen insanlar. Ve sürekli gö-, e, böyle görüntülü konuşma açmışlar, Telegram'dan konuşmalar açmışlar, konuşuyorlar düzenli olarak. Proje hakkında bilgi veriyorlar ve çok ilgililer. Ve hani ben bir baktım, dedim ki ha, bunlar bu projeyi terk etmezdi. Ama çok da düşük. O zaman dedim ki ben dedim bu projeyi bir alayım. Çok ufak bir miktarla aldım. İşte dediğim gibi, e, sıfır nokta sıfır nokta bir solla aldım ilk başta. Sonra da biraz daha düşünce sıfır nokta iki sol daha ekledim. Toplam sıfır nokta üç sol ile aldım. Projeyi tuttum. Hani insanlar çok heyecanlılardı. Çok düşük bir kitlesi vardı. Acaba nasıl tanıtımını yapalım? Ama böyle bir yirmi kişi falan kesinlikle her yerde Twitter'da yazıyorlar coin'i. Bayağı bir. Hatta ben hemen yöneticileri beni Twitter'dan takip falan etti. Twitter'dan hani yakın olmak istediler, şey yaptılar. Ben iki üç mesaj attım falan. Adımı bulmuşlar, Twitter'dan hemen takip etmişler falan. Bayağı bir community, hani uğraşmaya çalışıyorlar. Bir de on bin dolar olduğu için zaten Amerikalılar için şöyle, şöyle söyleyeyim. Adam bir alım yapıyor bin dolarlık. <laughs> Coin uçuyor zaten. Böyle de bir durum var. Ben aldım. Çok ufak. Coin'in balinalarından biri oldum bir anda. Sonra bekledim. Hani gece yattım. Sabah bir kalktım. İşte bol sıfırlı ama on üçten aldım işte. sıfır nokta sıfır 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 on üç mü ne? Oradan aldığım coin sabah bir kalktım. elli olmuş. Ben satana kadar altmış oldu. Bir anda dört katına falan para çıktım. Bir anda dört x, beş x, dört x falan para yaptım işte. Kazanç sağladım. Hemen çıktım. Yani hiç bekletmedim. Dedim çıktım. Coin şimdi tekrardan oradan on sekize kadar falan düştü dün akşam. Alsam mı ki diye düşündüm ama hiç bulaşmadım. Hemen parayı hatta böyle diğer borsalarda da direkt banka hesabıma attım. Orada bir tuttum. Hiç bir daha da bulaşmadım. Meme coin kariyerimi başlamadan hemen ilk coin'de bitirdim. Aslında ilk coin değil.
Başlangıçta da dediğim gibi başka coinlere yatırım yaptım böyle milyon doların üstünde ama bir fark ettim ki sürekli para kaybediyorsun. Başka projelere de yaptım ama onlarda da para kaybediliyor. Bu projeyi bulunca da bir daha tekrar düşerse ya da uzun vadede bu projeye tekrardan yatırım yapabilirim diye düşündüm. Bunu da yapacağım zaten ama on on beş bin dolarlık bir projeydi. Market cap'i yani çok düşük. Ama bir anda bir gecede dört beş x kar yaptım. Bu da çok güzel bir şeydi ki yani sıfır nokta üç solla yatırım yaptım. bir nokta üç sol olarak param bana geri geldi. Çok da eğlenceli bir şeydi. Güzel de bir şeydi. O yüzden, e, çok yüksek market cap'lerin hareketleri daha zor olduğu için ben çok yanaşmıyorum. Çok da bir faydalarını da görmedim açıkçası. Ama on on beş bin dolarda eğer zaten projenin sahipleri iyiyse, yani iyiden kastım projeyi tutuyorlarsa bir coin zaten on bin doların aşağısına da çok inmez. Çünkü adam Amerikalıdır ya da beş bin doların aşağısına da çok inmez. Sahipleri tutuyorsa projeyi, o yani yirmi otuz kişi de varsa zaten beş bin dolarda çok rahat tutarsın. Proje bir reklamını yaptıklarında da uçar gider. O yüzden de çok da bir şey de yok. Ben böyle küçük projelerde yüksek karlar yapmaya çalıştım. Gayet de başarılı oldum. O yüzden öncelikle piyasa değeri analizini yapmanızı tercih ederim. Hani bir milyonun çıkması çok zor. Çünkü insanlar burada hep vurkaç yapıyor. Hiçbir coin'e bağımlılık göstermiyor. Aldı mı dört x? Bak ben bile dört x yaptım. Ben adamların şeyleriyle konuşuyorum, ediyorum. Gayet anlatıyorlar projeyi. Tamam çok güzel dinledim. Ama dört x'i bir yaptım. Yarınlar yokmuş gibi kaçtım. Ha ne oldu? Tekrar aldığım seviyeye geldi. İyi ki de kaçmışım. Şimdi tekrar alsam o parayla yani dört katını alacağım. Atıyorum bir milyon varsa dört milyon olacak gibi. Ama yapmadım. Almadım da. Almadım da. Böyle kaçtım. Herkes böyle düşünüyor. Ya Allah aşkına şimdi gidip de yüz dolarınız var, dört yüz dolar yapınca ne yapacaksınız? bin dolar olsun diye beklemeyeceksiniz. Satayım başka coin alayım diyeceksiniz. Ben de ilk başta böyle yaptım. İşte bir nokta üç dolu biraz sattı. Böyle ufak ufak başka coin'de. Baktım kaybediyorum. Çok bulaşmadım. Hemen çektim parayı. Ama siz de büyük ihtimal öyle yapacaksınız. Alayım başka coin'leri satayım. Yani başka coin'leri mesela dört tane coin'e sıfır nokta üç yatırayım. Bakayım onlar çıksın bir de onları deneyeyim gibi düşüneceksiniz. Herkes böyle düşünür zaten. O yüzden ufak market cap'li projeleri ben daha çok sevdim. Ve pump yapmaya hazır olan projelerin daha iyi olduğunu gördüm. Bunun haricinde bir notlarıma bakayım. Ne vardı?
Ha, topluluktan bahsettim biraz önce de. Özellikle Telegram'ı indirin. Kesinlikle. Bu işler tamamen Telegram'da dönüyor. Telegram grubu nasıl? Ha, bu arada bazen Telegram gruplarına çok mesaj geliyor. Doğru ama o mesajların çoğu yani şu, şu kadar coin aldı, bu bu kadar coin aldı üzerine oluyor. Onlar öyle çok geliyorsa hacim yüksek diye girmeyin. Yanıltıcı oluyor. Botlarla motlarla bir şey yapıyorlar. Başıma geldi, yanıltıcı oluyor. Onlara çok bulaşmayın. Gerçekten projeyle ilgilenen insanlar konuşuyorsa, bu arada market değerine göre değişiyor ama benim dediğim on bin dolarlık coin'de elli kişi, yani yirmi otuz kişi çok rahat Telegram'da yöneticiler de dahil aktif bir şekilde coin'le ilgili bir şeyler yapıyorlar ve sürekli Twitter'ın altında bir şeyler yazıyorlar. yirmi otuz kişi on bin dolarlık, yani on bin dolarlık coin'i istesem ben de tutarım. Yani herkes tutar burada bir şekilde on bin dolarlık bir coin'i tutabilir. E bu arada ne yaptın? on bin dolar elli bin dolar oldu. Satarsın, aşağıdan alırsın, bir şeyler yaparsın. Gayet de güzel yani. E, Telegram'ına özellikle bakın. Kesinlikle üye sayısından ziyade, üye sayıları fake olabilir. Üye sayısından ziyade içeride kaç kişi muhabbet ediyor ona kesinlikle bakın. Böyle saçma sapan şilleyenlere hiç bulaşmayın. Onlar çok kötü yani. Ayrıca likiditesinin genellikle şey olması lazım. Burn var. Dex Screener'a girdiğinizde çıkıyor zaten. Hani böyle kimsenin elinde coin yok da direkt şey yapıyorlar. Likidite havuzlarını atmışlar. Orada tutuyorlar. E, havuzlarının büyüklüklerine bakabilirsiniz. Onlar da çok önemli. Ayrıyetten de bir mantığı olsun coin'in. Coin'in mantığı olsun derken neyi kastediyorum? Coin mesela benim aldığım Trump'la ilgili bir coin'di. Çok düşük bütçeli. Neydi? Trump'la ilgili bir coin. Ama işte Trump'la ilgili haber geldikçe artabilecek bu president meme'ler vardı. Başkan meme'leri. Onlarla ilgili onlar popüler oldukça artabilecek bir konusu olan coin'di. E, kediler çok popüler. Ama kedilerin de çok saçma olanları var. Hani yapay zekayla hazırlanmış görseller değil de kendi görselleriyle hazırlanmışlar daha çok tutuyor kesinlikle. Yani gidip de güzel resimler, böyle eğlenceli bir site, komik bir topluluk, komik mimler, böyle internetten paylaşılan olursa bunlar gayet de güzel. Yani bir topluluk da yaratabiliyor, bir etkileşim yaratabiliyor. Ne kadar farklı olursa o kadar iyi oluyor. Eşsiz oluyor, unique oluyor. Bunlar benim sesim de gittikçe kötüleşiyor. Daha buradan işe gideceğim. O yüzden kamera kaydı. E, sesim de gittikçe kötüleşiyor. Daha buradan işe gideceğim. O yüzden biraz burada ara vermek istiyorum. Bu videoda e, meme coinlerden detaylıca bahsettim.
Ee, bir bakın, araştırın. Kesinlikle kesinlikle girecekseniz piyasalara yüklü miktarda paralarla girmeyin. Ya burada ufak miktar, yani sıfır nokta bir solla bile deneseniz olur. Ufak bir miktarla girin, girmek istiyorsanız. E, piyasa çok yüksek karlar yaptıkça siz de karlar yapacaksınızdır. Paranızı çekin. Özellikle ana paranızı çekin. Hatta ana paranızın üzerinde biraz da karınızı çekin. Sonra diğer parayla oynayın yani. Bir yatırım yapın demiyorum. Oynayın. E, bir şeyler kazanmaya çalışın. Benim diyeceklerim bu kadar. E, aşağıdaki linke tıklamayı da unutmayın. Oradan üç beş bir şey kazanırsınız. E, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Sesim için tekrardan kusura bakmayın. Bir sonraki videoda görüşelim. E, abone olmayı da unutmayın.